MuratKurum, yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altıda Ankara'da doğdu. Babası Mehmet Kurum inşaat mühendisi, annesi Satı Kurum ev hanımıydı. Konya ve Mardin'de geçen çocukluğunun ardından liseyi Ankara'da Kocatepe Mimar Kemal Lisesi'nde okudu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldu. iki bin on yedide Okan Üniversitesi'nde KentselDönüşüm Yüksek Lisansı yaptı. Kariyerine bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin beşte özel sektörde başladı. iki bin beşte TOKİ'ye katılarak Ankara ve İstanbul'da görev aldı. iki bin dokuzda EmlakKonut G İ O Genel Müdürü oldu. iki bin on sekize kadar burayı yönetti, büyük konut projeleri gerçekleştirdi. iki bin on sekizde Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak atandı. Bakanlıkta sosyal konutlar, AfetYönetimi ve millet bahçeleri projelerine öncülük etti. iki bin yirmi üç depremlerinde sahada aktif rol aldı, yüz seksen bin afet konutu başlattı. iki bin yirmi üçte AK Parti'den İstanbul Milletvekili seçildi. iki bin yirmi dörtte İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday oldu ama kaybetti. Aynı yıl Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı olarak geri döndü. iki binde Şengül Kurum ile evlendi, üç çocuk babasıdır. Askerliğini Şırnak'ta yaptı. Kurum, mühendislikten siyasete uzanan kariyeriyle tanınır.